Herkese selamlar arkadaşlar. Yine yeni bir kazanç videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün kazanç tokenimiz ismi CREDİT TOKEN. Katılıyorsunuz ve on beş CREDİT TOKEN kazanıyorsunuz. Açıklama kısmına link bırakacağım. Linke tıklayınca start'a tıklarsınız arkadaşlar. Ardından arkadaşlar şöyle aşağı iniyoruz. Bakın şu Earn Credit'e tıklıyorsunuz ve ardından Join Follow Up to on beş Credit'e tıkladıktan sonra ilk görev veriyor. Yaptıkları açıklamaya göre arkadaşlar dört buçuk dolara falan tekabül ediyor. Eğer doğruysa tabii. Şimdi arkadaşlar bakın burada e, Telegram görevi var. Şu Share on Telegram'a tıklayıp e, bir tane arkadaşınıza e, bu e, linki gönderiyorsunuz. Zaten arkadaşının üstüne tıklayın, direkt linki çıkarıyor mesaj kısmına ve siz sadece Enter'a basıp gönderiyorsunuz ve ardından Iston çekişe tıklayıp e, diğer göreve geliyoruz. Diğer görev ne? Twitter görevi arkadaşlar. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar Latoken'de bu zamana kadar e, kaç tane airdrop'tan ödül kazandınız diyor. Hani bunu kaç tane e, ödül kazandıysanız kaç airdrop'tan, işte ben Latoken'den işte şu kadar airdrop'tan ödül e, kazandım. Ya da ilk defa katılıyorsanız hani şey diyebilirsiniz, ben daha Latoken'de yeniyim, şu ana kadar e, bu katıldığım ilk airdrop şeklinde diyebilirsiniz. E, tweet atıyorsunuz. Tweet'e bunu yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra da bakın şu etiketi arkadaşlar önemli. Bunu da bu şekilde e, tweet'e ekleyip tweetinizi atıyorsunuz ve ardından e, Iston çekişe tıklıyorsunuz. Ayrıca arkadaşlar airdrop e, on sekiz Haziran'da bitiyor ve yine on sekiz Haziran'da da birkaç gün içinde dağıtımı yapacaklarını bildirdiler. Şimdi diğer görev ne arkadaşlar? Facebook görevi. Şimdi bu Facebook görevinde ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şu Facebook'a tıklıyorsunuz. Bunların Facebook'taki e, şeyi var, gönderisi var. E, Latoken sayfasında oluyor. Eğer direkt şuna tıklayınca e, o gönderi açılmazsa e, Latoken'deki arkadaşlar Credit Token'in e, gönderisi var orada fotoğrafıyla beraber. Oraya da gidip oradan ne yapıyorsunuz? Gönderide arkadaşlar paylaş butonu var. Paylaş butonuna tıklayıp e, oradan mesaj olarak gönder kısmına tıklıyorsunuz ve oradan beş tane arkadaşınıza bunu arkadaşlar oraya ekleyip yani Messenger üzerinden gönderiyorsunuz. Burada şey diyor, hem Messenger'den hem WhatsApp'tan diyor ama yani sadece birinden birini yapsanız da olur arkadaşlar. İsterseniz WhatsApp'tan da beş tane arkadaşınıza bunu gönderebiliyorsunuz. Bunu da yap geldikten sonra arkadaşlar geri geliyoruz. Bakın Iston çekişe tıklıyoruz. E, diğer görevine Latoken duyuru kanalına katılın diyor. Şu kısma tıklayıp katılıyoruz. Geri gelip Iston çekişe tıklıyoruz. Burada ne diyor? Credit Token Telegram grubuna katılın diyor. Tıklayıp katılıyoruz arkadaşlar. Geri gelip tamam diyoruz. Ve burada ne diyor arkadaşlar? E, Credit Token'in arkadaşlar e, şeyini, Twitter sayfasını takip edin diyor. Yalnız bir ayrıntı var arkadaşlar. Şu e, butona tıklayınca e, direkt Credit Token'in sayfası açılmıyor. Ne yapıyoruz? Bakın şu ismi başında etle beraber bunu bu şekilde e, şuraya tıklayıp e, Twitter'da arama kısmına yapıştırıyoruz. E, oradan zaten e, Terra Credit diye yazar, en üstte çıkıyor büyük ihtimal. Ona tıklayıp arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Takip edip bildirimleri açıp orada eğer isterseniz sabitlenmiş gönderisi olur en üstte e, pinned tweet diye. E, onu da bir retweet atıp beğenebilirsiniz. Ve ardından arkadaşlar bunu yaptıktan sonra bakın iston çekiş dedik. Burada diyor ki e, bunu yaptığında dair ekran fotoğrafı yükleyin diyor. Bakın bu şekilde takip ettikten sonra gördüğünüz gibi bakın ben de yükledim şu arkadaşlar. E, çekiyorsunuz. Bu sayfayı bu şekilde takip ettikten sonra buraya yüklüyorsunuz. Ardından burada ne var? Latoken'in Facebook sayfasını beğenin diyor. E, burada ne var? LATOKEN Instagram sayfasını takip edin diyor ve iston çekişe tıkladıktan sonra arkadaşlar görevimiz tamamlanıyor. Evet arkadaşlar, söylemek istediklerim bu kadardı. Yine yeni bir kazanç videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.